Sevgili arkadaşlar, yepyeni bir oyundan merhabalar. Direkt minyondan başladık gördüğünüz gibi. Kaisa'yı bulduk. Ben de pes ettim <laughs> arkadaşlar. Kaisa carry deneyeceğim. Şimdi bir karar verdim. Dün bir arkadaşımızın bir yorumu vardı. Sadece böyle dört yıldız, dört altınlık şampiyonları üç yıldız yaptığım videolar koymaya başladın gibi bir eleştiri yapmıştı. Bu arada burada rollemek istemedim. Hazırlığı aldım direkt. Çok önemli değildi zaten. Kaisa carry oynayacağım için ya kartta rollerim ya da bir öncesinde rollerim, riske atarım diye düşündüm. Yani arkadaşımızın yorumuna döneyim. Ben de dedim ki biraz daha ben hep meta komplarının karşısında böyle kompozisyonlar üretmeye çalışıyorum. Özellikle set sekiz buçuktan beri böyle bu. Ama biraz yoruldum. Çünkü çok oyun kaybediyorsunuz böyle oynayınca. <laughs> Ben de biraz elo kasmaya çalışacağım bu dönemde. Olabildiğince size meta komplarını sunmaya çalışacağım. Zaten bunları da biliyorsunuzdur çoğunlukla ama yani ben de oynayabilirim meta kompu. Onu göstermek için böyle bir karar aldım. İstemezseniz şayet bunları yine belirtin. İlla ki böyle yapmak zorunda değiliz. Zorunlu değiliz sonuçta. Keyfimize göre yine o tarz oyun stilinde de oynayabilirim. Ama biraz oyunum gerçekten geriye gitti. Sürekli meta kompunun karşısında counter matchup yakalamaya çalışmaya çalışırken. O yüzden böyle bir karar aldım ama sizin yorumlarınıza göre de hareket edebilirim. Fark etmez dediğim gibi. E, yorumlarda bildirin. Teşekkür ederim. iki üçteyiz. Gördüğünüz gibi karşımda da bir tane yıldızmuhafızı rakip var. Kaisa oynaması muhtemel. dokuz altına çıkmıştım. Eğer galibiyet alsam on altın faizini alacaktım. Alamadım. O yüzden diğer şampiyonları aldım. Burada da Kaisa'ya item arıyorum. Zaten çok gidebileceğimiz bir şey yoktu. Kılıç ve zırh aldık. Zırhla Eko'ya item yaparım. Kılıçla da direkt gördüğünüz gibi Hextech'i yaptım. Kaisa'nın itemleri çok net. Hiç flex bir şey yok. Ee, Hextech, silah kılıç, Guinsoo ve statik. Statik kesinlikle yapmak zorundasınız. Guinsoo'dan da saldırı hızı stackliyor Kaisa. Ultisini açtığında da saldırı hızı stackliyor. E, gayet verimli oluyor Guinsoo'da. E, Hextech'te ekstra bir iyileşme olarak durduğunda süper oluyor gördüğünüz gibi. Gayet verimli itemler bunlar Kaisa'ya. Zaten siz de biliyorsunuzdur yani devri dünya alem herkes oynadığı için bu kompu. Nerf yemiş kompozisyon sözde arkadaşlar ama Kaisa nerf yemiş yememiş çok önemli değil. Gerçekten flex bir şekilde oynayabiliyorsunuz. İlla yürek veya arma bulmanıza da gerek kalmıyor. Burada da onu göreceksiniz. Direkt hızlı tetiği üçe çıkarttık. Hızlı tetik şampiyonlar iki saldırıda bir ekstra bir saldırı daha atıyorlar. Bu saldırı yüzde yüz kırk atacak. Yani yanlış söylemeyelim. Onu da düzeltelim. dörde çıkarsanız yüzde iki yüz yirmi ekstra hasar atıyor. ikide kalırsanız yüzde yetmiş atıyor. ikide kalmayın. Oynayacaksanız şayet. Minimum üç bence yapılabiliyorsa dört oynamak da fayda var. iki altıdayız gördüğünüz gibi. Poppy'yi de iki yıldız yaptım. Ben böyle oynamayı sev- sevdim. Birkaç deneme daha yaptım bu kompozisyonla alakalı. Onları da yine gelecek günlerde yayınlayabiliriz. Bakalım. Olabildiğince yine farklı yayınlamaya çalışırım. Arka arkaya sürekli Kaisa koymam tabii ki de ama bakalım dediğim gibi. Eko'ya vereceğim. Kay- şey Poppy'nin üstündeki itemleri kesinlikle. Ve böylelikle item de tutmak zorunda kalmıyorum. Oraya da gideceğim, şey yapacağım.
Yapabiliyorsam eğer Gün Ateşi, Gargoyle ve Ejder Pençesi hedefliyorum. Yapabilirsek tabii. İlk amaç kesinlikle Kaisa'ya item toplamak. Ondan sonra tankıma, olabiliyorsa arada da Miss Fortune'a item toplamak. Kompozisyonun genel teması bu. Başka zaten hiç zor bir şey yok. Gördüğünüz gibi gayet rahat oyun oynayabiliyorsunuz böyle olunca. Erken aşamada çok can kaybetmiyorsunuz. Çok can kaybetmeniz için late game'de fırsatınız oluyor. Altın augment geldi. Burada rol hakkımı kullanayım dedim. İyi ki de kullanmışım. İki seçenek de çok güzel. Aksiyon akımı bence daha güzeldi burada. Lüden de gidilebilirdi. Ben aksiyon akımına gittim. Çünkü tek carry Kaisa olsun istemiyorum hızlı tetikte. Miss Fortune aksiyon akımıyla müthiş çalışıyor. Göreceksiniz de zaten oyun devam ettikçe. Aatrox bulmuş çok erken aşamada. Sol da bulmuş. <laughs> Güçlü bir kompozisyon denk geldi rakibimize. Tehdit augmentini almış. Bu augmentle gerçekten tehdit kompozisyonlarını oynamak çok istiyorum. Bir türlü alakasız bir arma veya yürek bulduğumda ancak ikinci teklifte falan geliyor. O yüzden bir türlü gidemedim. Ama gideceğim inşallah, bir gün size o kompozisyonu da göstereceğim. Şimdi meta kompozisyonu deniyoruz gördüğünüz gibi. Hiç zaten bilinmeyen çok az şey vardır bu kompozisyonda ama yine de bilmediğiniz bir şey varsa yorumlarda yazın. Ben de açıklamaya çalışayım. Tek bence tri'yi e, Kaisa'ya iyi itemler bulmak. Aksiyon akımı varsa kesinlikle aksiyon akımıyla oynamak. Bir de erken aşamada Eko'ya tutacağınız itemleri kesinlikle bir şampiyona vermek. Başka bir tri'yi yok. Kaisa için gittik, statik yapacağız. Statik ana hasar kaynaklarından biri bence Kaisa'da. Çok fazla hasar vuruyor. Göreceksiniz zaman içinde de. Burada da bir Infinity'imde nerede portal açacak diye bir kontrol edeyim dedim ama backline'da açıldı. Çok istediğimiz bir şey değil. Çünkü biz Infinity'imden Lucian tutacağız. Tutarsak. Yani Lucian çoğaltmak burada o kadar verimli değil. Bu kompozisyondaki temel amaç tamamen Kaisa ve Miss Fortune'ın ultisini atasıya kadar, yani yeteneklerini kullanasıya kadar fronttaki şampiyonların olabildiğince onlardan uzak tutması üzerine kurulu. Bakalım nereye gideceğiz göreceğiz. Zaten itemlerimiz hazır. Bir Guinsoo'muz eksik Kaisa'da. Guinsoo yapabiliyorsak Guinsoo da yapacağız. Tabi olabildiğince diğer şampiyonları da üst seviye, yıldız seviyelerini çıkarmaya çalışacağız. elli gold'umu tutarak oynuyorum. Şimdi ne kadar güçlü bir kompozisyon olduğunu buradan da görebilirsiniz. Rakipte üç yıldız bir Pantheon var ve itemleri de hazır. üç yıldız bir Ashe var. İtemsiz de olsa üç yıldız. Ve bizim aslında daha kompozisyonumuzla alakalı çok bir şey yok gördüğünüz gibi. Ve bu kompozisyonu <laughs> yani bu, bu kadar böyle mücadele edemiyor olmam lazım teorik olarak. Çünkü rakip iyi şampiyonlarını üç yıldız yapabilmiş. Yani kazanıyor. Gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Şu an için bu oyun. üç yedideyiz. Gelen itemleri de görüyorsunuz. Bir sürü şampiyon attı. Şimdi iki tane kritiğim var. Çok aslında istediğim şeyler değil onlar. Eko'yu bulduğum gibi Poppy'ye teşekkür ediyoruz ve salladık. Bundan sonra Eko ile oynayacağız. Yıldız muhafızından dört oynamayı düşünüyorum. Şu an için dörde çıkartacak bir köşede Lux vardı. Lux'ı o kadar tutmak istemiyordum. O yüzden Infinity'yi açtım. Sonsuzluk timini açtım. Hızlı bir şekilde ve Lucian'ı çoğalttım gördüğünüz gibi.
Bakalım nereye gideceğiz biz de bilmiyoruz. Ama zaten bu kompozisyonla ilk dörtte kalacağımı çok emin oyun, bilerek, hissederek oynuyorum gerçekten bu videoda da. Ee, eş zamanlı video kayıtları da yapmaya başladım ama montajlayamadım bir türlü onları. Yani oynarken ses kaydı aldığım videolar da var elimde. Montajlarını ayarlayabildikten sonra onları da yayınlayacağım, emin olun. Zaten sonrasında soru cevap videosu gelecek. Şampiyon kart geldi. İyi oldu burada bizim için. Çünkü biz rol hakkımızı kullanmıştık. Kaisa kartı var direkt. Zaten carry kartı bu. Kaisa on yetenek gücü kazanacak. iki saldırıda bir bonus bir saldırı daha atacak ve bunu en yakınındaki rakibe atacak. Mükemmel bir kart. Kaisa zaten biz Kaisa carry oynayacaktık. Gayet okeydir yani. Burada zaten rol hakkımızı kullanmıştık biz. Aksiyon akımını bulmak için. Kart gelmesi, şampiyon chosen kartı gelmesi çok okeydi. Kaisa'mız da iki yıldız oldu. Soru işaretimiz de var derken rakip Kaisa'yı üç yıldız yapmış. Şimdi böyle rakiplerle oynamak mecburiyetindeyiz artık. Yapacak bir şey yok. Sonuçta meta kompozisyonu oynarken ben hiç istemediğim bir oyun stili bu. Biraz oyun stilimi değiştirmek üzerine kuruyorum. Bundan sonra böyle belli bir süreç. Şimdi bu rakibin canı biraz daha az bizden. O rakibin bence kompozisyonu daha da güçsüzdü. Çünkü Kaisa'ya gecenin kıyısı vermiş sadece. Tamam, üç yıldız yapmak değerli evet, ama üç yıldız yapıyorsunuz diye de kazanacaksınız diye bir şey, kural yok. Doğru eşyalarla oynamak zorundasınız. Bence rakibim yanlış eşyalarla oynuyor. O yüzden burada elli gold'u tutmaya karar verdim. Çünkü boş boşuna rolleyeceğim. Havuzdaki kaisa limitleri çok sınırlı. Boşu boşuna paramı harcayıp yedi level'da kalıp bir de Kaisa'yı üç yıldız yapamazsak kaybedeceğiz. O yüzden burada ekonomi tuttum. Biraz rakibin durumunu inceledim. Rakibim benim hemen altımda elli bir canda. Onun yenip yenilmiyor durumuna göre karar vereceğim ne oynayacağım. Ama ben bu aşamadan sonra Kaisa Carry'den vazgeçemem. Zaten vazgeçmeyin, siz de vazgeçmeyin. Meta kompozisyonu oynamanın zorluklarından biri bu. Ama bununla mücadele etmek zorundayız. E, Leona'yı aldık. Hem Kaisa'ya bir sopa ihtimali var hem de Negatron peleriniyle direkt gargoyle yaptım. Hiç item bekletmeye gerek yok ama şöyle bir durum var. Ben Kaisa'ya burada Guinsoo yapmak istiyorum. Ola ki saldırı hızı bulamazsam en kötü ihtimalle mücevherli eldiven yapacağım. Mücevherli eldiven de çalışır. Zaten set sekizde normalde şey oynarlardı hatırlıyorsanız. Tabi o zaman Recon vardı da e, gözcü yani. Mücevherli eğer gözcüyü çok açmayacaksınız. Ya da işte baş melek yine statik bunlarla oynanırdı set sekizde. Bu set sekiz buçukta hiç o tarz bir itemler kaisa görmüyorum. Çünkü en yani en carry itemleri dediğim gibi şu an bizim kullandığımız iki eşya bir de Guinsoo. Gördüğünüz gibi canını ne kadar tamladı görebiliyorsunuzdur siz de şayet.
E, ekonomimizi tutuyoruz dediğim gibi. Şimdi diğer Kai'Sa'yı üç yapan rakibim yirmi dört canı var. Belli ki onun board'u düşük. Yani eşyaları doğru değil, bir şey değil. Ben o yüzden burada Miss Fortune'da buldum, iki tane bench'te görüyorsunuz. Sadece hazırlığını devam ettirsin, biraz daha stack alsın diye bekletiyorum. Ee, hızlı tetik dörde çıkacağım. Hızlı tetik dörtte de yüzde iki yüz yirmi ekstra damage atacak. Ekstra atılan saldırı. Zaten Kai'Sa'nın carry kartından da bir ekstra hasar etkim var. Çok böyle flex bir galibiyete doğru gideceğimizi düşünüyorum. En kötü ilk dörde gireriz. Eğer üç yıldız yapamazsak. Orada da Miss Fortune'u iki yıldız yapıp tabii ki de Miss Fortune'da ciddi hasarlar atacak. Çünkü aksiyon akımıyla oynuyorum. Hiç acele etmiyorum gördüğünüz gibi. Shen'i salladım. Burada Ezreal'ın da üçe gitme ihtimali daha kuvvetli olacaktı. Ve ben burada level'a çıktım. İtemi patlattık. Guinsoo direkt flex bir şekilde hazır. Şimdi bundan sonra köşedeki itemlerle Miss Fortune'da da güzel itemler yapabilirsem, bir mücevherli çıkartabilirsem Miss Fortune'a bir köşeden. Aksiyon akımı olduğu için çok mana değerli bir eşyaya da ihtiyacım olmayabilir. Ama kesinlikle en azından bir şeylere eklemem lazım Miss Fortune'a da. Burayı kaybettik, olabilir. Ucu ucuna kaybettik. Devam ediyoruz. beş ikideyiz gördüğünüz gibi. Bu oyunda da bizi tanıyan arkadaşlar da vardı. Teşekkür ederiz güzel yorum yapan arkadaşlara. Kötü yorum yapan arkadaşlar da çok oluyor. Zaten siz de biliyorsunuzdur. Neyse biz devam edelim. beş ikideyiz gördüğünüz gibi. Şimdi Aksiyon eşyasız Miss Fortune'da bile çalıştı mı? Yok. Burada çok çalışmamış. Okey ama yine de güçlü bir kompozisyon oynuyorken zaten kazanabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Şimdi ekonomimi de tutuyorum. Artık baktım ki şeydeki indi. Kai'Sa'yı üç yapan rakibim. Ben artık burada tabii ki de rolleyeceğim. kırk gold'lardayım. Olabildiğince bulabildiğim kadar kaisa bulmak. Burada aslında artık gold mod tutmaya hiç gerek yok. Nila'da zaten iki yıldız yapmıştık daha demin. Rell üçe gidiyordu. üçe gittiği için tutmak istedim. Kai'Sa'ya da iki eksiyiz. O yüzden hiçbir problem yok. Ee, Jax üç yıldız Jax bayağıdır görmüyorduk. <laughs> Geçen bir Jax oynayayım dedim abi. Böyle bir şanssızlık olamaz. Biraz da moralim bozuktu bir şeydi. Ee, Jax oynayayım dedim. Rakiplerimden biri de Jax kartına gitmiş. Çok manasız bir şekilde hiç oynanmazken ikimiz de Jax oynamak zorundaymışız gibi oldu ve ikimiz de eğlendik. <laughs> Carousel'den direkt Hex'te kaldım. Hem Ekko iki yıldız olacak hem de Hex'teki en kötü Miss Fortune'a veririm. Kai'Sa'yı da bulduk. Güzel. Bir tane Kai'Sa'ya ihtiyacımız var. Çünkü soru işaretinde bir Kai'Sa'mız var gördüğünüz gibi.
Ya buradan sonra artık zaten yapabileceğimi umut ediyorum. Çünkü bizi bloklayan demeyeyim de yıldız muhafızından başka bir şekilde oynamaya çalışan rakip kay- düştü, elendi. Zaten burada gördüğünüz gibi bir kaisa daha bulduk. Kaisa'mız üç yıldız oldu. Artık bitti oyun bence. Kazandık. Hex'teki de direkt gittim. Miss Fortune'a verdim. Burada civa yapayım bari dedim Miss Fortune'a. Oradan da bir sükunet yapacağım. Çünkü bundan sonra full tam item gelecek. Boş boşuna bekletmeyeyim dedim. Rele vermiştim oyuna girerken gördüğünüz gibi. Burada artık geri dönemedim. Yoksa Vex'e atmak isterdim burada tabii ki de sükuneti ama yapacak bir şey yok. Diğer rakiplere göre pozisyon alırız bundan sonra. Civa da burada işe yaradı. Pyke'ın kitle kontrolünden etkilenmemiş olduk bir yandan da. İşte burada Axiom'un gücünü görebiliyorsunuz. Miss Fortune üçüncü ultisini açıyor. Miss Fortune zaten burada darma duman etti. Gerçi kaisa daha çok vurmuş Miss Fortune ama Miss Fortune'un ultileri çok doğru kişilere gitti. O yüzden diyorum. Relimiz üç yıldız oldu. Yani flex bir şekilde kazanabileceğimiz bir oyuna doğru eviriyoruz. Kılıçlı rakibimize baktık. yedi sonsuzluk timi oynuyor. Ne olur ne olmaz diye diğer tarafa çektim. Bakıyorum, gözlemliyorum hareket edecek mi diye. Sükuneti tabii ki de burada Morgan'a yatacağım ve Pantheon'a. Çünkü bence şu anki kompozisyonda en çok hasar atan zaten Morgana. Morgana kartı seçmiş ama Morgana ne seçti onu hatırlamıyorum. Bakmadım. Bakalım ne seçmiş. Eğer burada üç, üç bağ atıyorsa evet üç bağ atıyor. Geçen bizim oynadığımız Kerry Morgana vardı ya. Ekstra bir karanlık bağ atan ve daha fazla stun yapan. Onu oynuyor rakip. İyi ki de Morgana yatmışız. Ama tabii ki de iki tane Shojin'le oynadığı için o kadar da etkili olmadı ama hasarı o kadar değil. İki Shojin'le oynuyorsanız o kadar fazla hasar vuramaz Morgana. Ama burada son direnişi var rakibin. Düşmedi o yüzden. Gelen itemi de görelim. Patlattık. Şimdi ben burada bayağı düşündüm. Artık bir gargoyle daha yapmaya çok gerek yok. Kefaret olabilirdi. Adaletine de gerek yok Miss Fortune için. Burada dedim ki Guinsoo alayım. Çok da iyi değil aslında Guinsoo arkadaşlar. Ama şöyle bir etkisi var. Zaten oyunda dört kişi kaldık. Rakiplerim de giderek eleniyor. Benim zaten güçlü bir kompozisyonum var. Bu Miss Fortune daha hızlı ulti atsın diye. Başka bir şey sebebi yok. Tabii ki de Guinsoo vermek istemezdim Miss Fortune'a. Ya burada dev katili falan versem zaten direkt bitiririm. Burada mesela dev katili olsa bu rakibe Miss Fortune tek başına tarumar eder yani. Yapacak bir şey yok. Guinsoo verdik. Daha hızlı ulti atsın diye verdik. İlk ultisini daha hızlı atsın diye verdik özellikle. Bombardıman olsa daha iyi olurdu. İlk ultisini açmasında daha efektif olurdu bombardıman. Çünkü direkt saldırı hızı veriyor. Gerçekten bombardıman olsa orada bombardıman alacaktım. Yoktu. Ne yapalım? Eledik daha deminki rakibi. Tehdit oynayan rakibimizle bire bire kaldık. Evet, rakibin board'una bakıp böyle board'unuzu planlarsanız biz zeki siz değilsiniz gibi bir şey oldu. Rakip çok mantıklı bir şekilde diğer tarafa çekti. Bizim sükunet patates oldu. Olabilir. Zaten bizim kompozisyonumuzun temeli kuvvetli. Sükunetimizi atamıyor olsak bile o kadar kötü olmaz. Ama şöyle bir durum var. Rakipte iki tane iki yıldız Aatrox var board'da. Benim kesinlikle Aatrox'ları bloklamam lazım.
Bir yerden sonra en azından. Çünkü Aatrox üçe giderse rakip zor olacak. Bir de bench'te de bir tane Aatrox tutuyor. iki Aatrox sonra rakip üç yıldız yapacak. Parası yok Allah'tan. Ve burada artık hem Ezreal'ı hem işte Aatrox'u gördükçe bloklayayım diye rolledim. Çok da mantıklı bir seçenek. Ezreal üçe gidecek diye Ezreal'ı da görürsem alırım diye şey yaptım. Burada mesela bir tane Aatrox sallamışız arkadaşlar. Hatamızdır. Yapmamak lazım. Dikkat etmemişim. Herhalde gör-, görmeden rollemişim. Biraz hızlı D'ye basmışım. Ama yanlış. Burada da hiç rakibe bakmayayım ben. Standart fix bir şekilde tanklarına sükunet atayım bari dedim. Kötü de olmadı. Hem Rammus'una hem Aatrox'una sükuneti yedirebildik. Rammus burada üç yıldız olursa o kadar korkmam. Aatrox üç yıldız olursa kaybederiz büyük ihtimalle. Çünkü zor yani Aatrox'u yıkmak. O yüzden Aatrox bloklayacağız tabii ki de. Rammus bloklamamıza çok gerek yok. Zaten itemi yok Rammus'un. Vurabileceğini zannetmiyorum. Şimdi altı dörtteki karoseldeyiz. Rakip çok mantıklı bir şekilde Ejder Pençesi'ne gitti. Ben de burada Mücevherli'ye gittim. Ezreal Bali üç oldu diye oraya koyayım dedim. Bu sefer yer değiştireyim dedim. Rakip bir daha yer değiştirdi. Bizim sükuneti yine boşa geçirdi. Keşke hiç yer değiştirmeseymişiz. Çok daha iyi olurmuş. En azından hem Bel'Veth yermiş hem Morgana yermiş. Yani hatamız oldu diyelim. Ama zaten kompozisyonumuz güçlüyse bunlar böyle küçük trikler yani. Çok önemli değil. Bu da sonuçta meta kompozisyon olduğu için çok güçlü. Ekstra bir de aksiyonla oynamak çok daha güçlü kıldı bize. E, kazanabildik gördüğünüz gibi. altı beşteyiz. Bir oyun daha hakkımız var. E, Aatrox'ları bloklamaya devam ediyorum. Miss Fortune'ları falan saldım burada. Hiç gerek yok. Bayağı Miss Fortune geçtim bu arada. Belki de hani üçe çok yaklaştırmış olurduk ama üç olmayacaktı. E, bir daha baktım rakibe, bir daha deneyeyim dedim. Bu sefer çekmemiş. Hatta board'unu da değiştirmiş komple. Rammus'ları falan satmış. Aatrox'u aramış galiba. Hatta Aatrox'larını da satmış. Ne yapmış ben de tam anlamadım arkadaşlar. Neyse, böylelikle zaten kazanamayacaktı rakip bu board'a karşı. Biz de böyle böldük board backline'deki carry'leri ne olur ne olmaz diye. E, kazanmış olduk. Böylelikle güzel bir galibiyet almış oldum. Meta kompozisyonunu da göstereyim bari dedim. Bundan sonra yine birkaç tane daha farklı olan meta kompozisyonları var. Onları koymayı düşünüyorum. Geri dönüşlerinizi bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hala kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. O zaman kendinize dikkat edin. Görüşürüz.